Kameranı.
Onu dedim ben de yapamıyormuş sanırım.
Nasıl yapamıyor ya?
Bak, Güllerim öyle olur.
Ha.
Bunu hala niye anlamak istemiyorum?
Ebo sen ruh hastası mısın?
Ne oldu lan?
Kanka Ebo beni aradı. Götünün deliğini sikeyim dedim, git kapattı yüzümü.
Tuvalette misin?
Niye öyle bir şey yapıyorsun Ebo?
Eğer götün yerse devam eder savaş. Sana demedim mi çocuk biraz yavaş. Abilerin bagajında bolca kalaş. Kuçu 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 hadi uzaklaş.
Tetikler sağlam bak, hedefimden şaşmam sağ ol. Tuzum eksik bakmam tat, ederimden altın var.
Ayberk kuyuya kaldı amına koyayım.
Başlıyor.
Vampirler dönün.
Bonem kimden başlayalım? Ben diyorum ki Ayberk'ten başlayalım.
Amına kodum Amberk'inden başladım.
Ya da
Sen şu an psikolojik olarak
Bence en yakın tezimi anlatıyorum. Ordur piyasanın orospusu. Çünkü bu adamın, ben vampir oynayışımı biliyorum. Bu adam geri zekalı kanka.
Ben hala Ayberk'ten şüpheleniyorum. Ayberk'in Order'a attığı ve Emir'e söylediği cümleler ilk baştan seni...
Tamam mikrofon kapat. Tamam. Tamam baba.
Hala gitti bana oy verdi. Bir şey olmadan yok sahte gülüş falan filan dedi.
Emir'im.
Ben hala Barış'ın olduğunu düşünüyorum.
Barış.
Al
Barış. Ha siktir git hadi.
Tamam sen, Barış 4.
Komit asabilir miyiz? Aptal köylüler.
Bana bir de aptal dersen de gelir o var ya ineğin önünde sikerim seni. Balyaları ata ata kafana, bana köylü diyemezsin öyle sert bir şey.
Şu an el başından
Aptal diyemezsin. Bone şerefsizi, Bone şerefsizi, Bone şerefsizi araştırmacı değil. Saatlerdir araştırmacı benim. 2 saattir kolpa atıyor, ben ikinci vampiri arıyorum. Birinci vampiri buldum Bone. Sen araştırmacı değilsin.
Evet,
araştırmacı rapisi çok iyi yapıyorsun.
Ama
sen çizelge bile yapmışsın.
Ben araştırmacıyım. En iyi araştırmacı da benim.
Lan siktir, benim açıklamam var amca. Arkadaşını da bulacağım. Köyde mantarımı dikeceğim, patatesi getireceğim.
Susturuyorum. Yahu. Biraz medeniyet ya.
Ben bu neden info alıp konuşacaktım ama ben bir dakika sonra konuşayım mı?
Hayır. Sus sen. Bak hala kavga ediyorlar hala bak.
Ebo şu an vampir, net vampir. Ebo öldürdüğünüzde muhtemelen de oyun bitecek, kazanan da köylüler olacak.
Benim ben küfür edeceğim buna. Ben küfür edeceğim abi, araştırmacı değil.
Bir şey diyeceğim bu arada, not defterine yazılmaz, haberiniz olsun, yaptığınız yasak.
Yasak değil o Ayberk, yasak
değil o zaman meta.
Adam
Oğlum not alıyor ki am. Ne var bunda?
Not alabilir amına koyayım.
Meta, her şeye meta diyorsunuz. Konuşmayalım meta.
Order sen de mi?
Bir dakika bir dakika. Orası bir şey bana. Bir dakika. Bu ne? Bu ne? Sen neye karışıyorsun orada?
Tamamdır.
30 saniyem var.
Birisine
Ben şu orospu çocuğunun mikrofonunu da kapatıyorum.
Allah çile, bülbülüm çile.